Tapu Takas nedir? Tapu Takas, gayrimenkul alım-satım bedelinin ödenmesi sürecinde ortaya çıkabilecek riskleri azaltan güvenli ve hızlı bir sistemdir. Sistem, tapu devri ve satış bedelinin ödeme işlemlerini Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilerle entegre bir şekilde yöneterek kullanıcıların gayrimenkul alım-satım sürecini kolaylıkla tamamlamasına imkan tanır. Tapu Takas web sitesi, Tapu Takas mobil uygulaması ve E-Devlet kapısı üzerinden kolaylıkla erişilebilen sistem, alıcı ve satıcının kimlik bilgilerini ve tapu bilgilerini sorgular ve doğrular. Bu sayede taraflar arasındaki soru işaretlerini ortadan kaldırır. Takasbank tarafından geliştirilen Tapu Takas, gayrimenkul alım-satım işlemiyle nakit ödeme işlemlerinin eş zamanlı olarak gerçekleşmesini sağlarken güvenli bir alım-satım ortamı sunar. Peki Tapu Takas'ın avantajları nelerdir? Sistem, tapu devri sonrasında ödeme işlemlerini gerçekleştirerek alıcı ve satıcının riskini minimuma indirir. Gayrimenkul bedeli satıcının hesabına geçmeden önce Takasbank hesabında bloke edilir ve tapu devri gerçekleştiğinde satıcıya E F T yoluyla gönderilir. Satış gerçekleşmezse bloke tutarı alıcıya iade edilir. Sistemin avantajları arasında paranın çalınması, kaybolması, sahte para gibi risklerin önüne geçilmesi ve büyük miktarda nakit taşıma riskinin ortadan kaldırılması da bulunmaktadır. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile işbirliği içinde çalışan ve Türk lirası cinsinden işlemlerin uygun bir komisyon karşılığında gerçekleştirilmesini sağlayan Tapu Takas'ın işleyiş süreci üç adımda tamamlanır. İlk adımda alıcı ve satıcı, Tapu Müdürlüğü'nden kendilerine iletilen e-ödeme numaralarıyla ister E-Devlet, ister Tapu Takas web sitesi veya Tapu Takas mobil uygulaması üzerinden bilgilerini sisteme girer. İkinci adımda gayrimenkul bedeli ve komisyon bedelleri Takasbank hesabına gönderilir ve alış bedeli bağımsız hesapta bloke edilir. Üçüncü adımda ise tapu dairesinde tescil işlemi gerçekleşir ve gayrimenkul bedeli satıcıya E F T ile gönderilir. Tapu takası bireysel veya kurumsal, yerli veya yabancı kişiler gayrimenkul alım satımında kolaylıkla kullanabilir. Tapu Takas, Türkçe, İngilizce, Rusça, Arapça ve Farsça olmak üzere beş farklı dilde kullanılabilmektedir. Takasbank.